Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Yapımı kolay ve şahane güzel bir model. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Kanalıma abonelik tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimiz on iki ve katlarından oluşuyor. on iki artı on iki diye devam ediyor. dört ilmekte artı fazladan diyelim ki ara modelini ekleyeceğiz. dört ilmek, o yüzden iki ilmek de kenarlar için altı ilmek daha ekleyeceğiz. Yani on iki ve katları artı altı ilmek ekliyoruz arkadaşlar. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. altı ilmek atacağım. Pardon, on iki ilmek atacağım. Artı ilmek de kenarları için iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burası bir model arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek de kenarlar için attık. Şimdi bir düğüm atıyorum ve modelimi uygulamaya geçiyorum arkadaşlar. Bir model üzerinde çalışacağım. Sizler lastik ördükten sonra modeli uygulamaya geçebilirsiniz. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki düz. Bakın. İpimi öne alıyorum. İki ilmeğimi sol şişime alıp bakın ipimi aradan geçiriyorum. Tekrar ilmeğimi sağa alıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir düz, iki düz. İpimi öne aldım. İlmeklerimi arkaya alıyorum. Şöyle aradan geçirip bir, iki düz. Sonrasında bir düz, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz ördüm arkadaşlar. Bakın altı tane düz. Buradan iki ilmeğimi şöyle e, sola doğru şöyle yapalım arkadaşlar. İki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Burada yine bir düz, iki düz ördüm. Bakın ipimi kendim alıyorum. İki ilmeğimi sola alıyorum. İlmeğimi geçirdim. Tekrar sağ şişime aldım ilmeklerimi. Bir düz, iki düz. Yine aynı işlemi yapıyorum. İpimi kendime aldım.
İlmeklerimi sola alıyorum. İpimi bakın aradan geçirip tekrar sağa alıyorum ilmeklerimi. Ve kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters, üç, dört ilmeğimi ters ördüm bakın. Aldığım ilmeği de ters. Yani tüm ilmeklerim sıra sonuna kadar ters arkadaşlar. Arka yüzünde ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Şöyle. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Bir düz, iki düz. Yine aynı işlemi yapacağım. Bakın ipimi kendime aldım. İlmeklerimi sola alıyorum. Şöyle aradan geçirip tekrar sağa geri alıyorum. Bakın. Bir düz, iki düz. İki ilmeğimi tekrar sola alıyorum. Aradan geçirip sağ şişime geriye alıyorum. Yine bir düz, iki, üç, dört, beş tane düzümü örüyorum arkadaşlar. Bakın. Bir önceki sırada altı tane örmüştük. Şimdi beş tane örüyoruz. iki ilmeğimizi beraber sola doğru öreceğiz. Ama önce yön yerlerini değiştiriyorum. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne alıp ikisini beraber örüyorum. Bakın kesme işlemi yaptık. Sonrasında bir arttırdım. Bir düz. Yine buradaki ara modelimi yapıyorum. İki tane düzümü ördüm. İlmeğimi bakın aradan geçirip ilmeklerimi geriye alıyorum. İki düz örüyorum. İpimi kendime alıp ilmeklerimi sola alıyorum. Aradan geçirip tekrar sağa alıyorum. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın. Şimdi devam ediyoruz. Arka yüzündeyiz. Arka yüzünde tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın tüm ilmeklerimizi ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın arkadaşlar şöyle görüntümüz oluşmaya başladı. Henüz daha tabii belli olan hiçbir şey yok. Devam ediyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki tane düz örüyorum. İlmeğimi bakın ipimi kendime aldım. İlmeklerimi aradan geç, ipimi aradan geçirdim. İlmeklerimi geriye alıyorum. Yine aynı şekilde ipimi kendime aldım. İlmeklerimi ipimi geçirip ilmeklerimi geriye alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir görüntümüz oluşuyor bakın. Şimdi bir düz, iki, üç, dört. Bakın bu sıramızda da dört tane düz ördük. iki ilmeğimizin yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Bir arttırdım. Bir düz, iki düz. Yine buradan iki tane düzümü örüp ilmeklerimi aynı şekilde bakın ara modelimi yapıyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Arka yüzündeyim. Arka yüzünü ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğimi örüyorum düz olarak. İlmeğimi aradan geçirip ilmeklerimi geriye alıyorum. Şimdi bir, iki, üç tane düz örüyoruz. Burada dört ve beşi beraber yerlerini değiştiriyorum. İkisini beraber örüyorum. Bakın. Şöyle kesme işlemi yapıyoruz. Bir arttırdım. Bir düz, iki düz, üç düz. Yine ara modelimi yapayım arkadaşlar. Şöyle geçiriyorum. İlmeklerimi geriye alıyorum bakın. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi arka yüzündeyiz. Arka yüzünü ters olarak sıra sonuna kadar öreceğiz. Hiçbir işlem yapmıyoruz arka yüzünde.
Bakın arkadaşlar. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Devam ediyorum. Ara modellerimi yapıyorum. Burada şimdi bir, iki, bakın iki tane düz ördüm. üç ve dördüncü ilmeğimi de yerlerini değiştirip ikisini beraber örüyorum. Bakın bir arttırdım, bir düz, iki, üç, dört tane düz. Yine buradan iki düzümü örüp ara modelimi yapıyorum. Evet arkadaşlar, arka yüzüne geldim. Arka yüzünde örüyorum ters olarak. Arka yüzünde tüm ilmeklerimiz ters. Bakın ön yüzüne geldik şimdi. Devam ediyorum. Ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ara modellerimi yapıyorum yine. İki tane düz. İlmeğimi aradan geçirip ilmeklerimi geriye alıyorum. iki düz. Bakın. Ara modelimi yaptım. Bir tane düz örüyorum. Şimdi burada iki ve üçüncü ilmeğimi de ikisini beraber yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Bir arttırdım. Bir düz. iki, üç, dört, beş tane düzüm oldu arkadaşlar. Bakın. Yine ara modellerimi yapalım. Arka yüzünde örüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki düz. Ara modelimizi yapıyorum.
Burayı anlattığım için tekrar anlatmıyorum arkadaşlar. Çünkü anlaşılmıştır zaten. Hani baştan beridir anlattığım için. Bakın şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Şimdi burada kalan iki ilmeğimi beraber yönlerini değiştiriyorum. İkisini beraber örüyorum. Yani burada bakın ilmeğimiz kalmadı arkadaşlar. Bir arttırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ördüm. Ara ilmeklerimi de örüyorum. Şöyle kenar ilmeğimizi de örelim. Bakın arkadaşlar. Şimdi arka yüzünde örüp geliyorum. Hani arka yüzüne e, kamera arkası yapmamıştım ama videom çok uzun olacak. O yüzden arkasını örüp geliyorum. Ön yüzüne geldim arkadaşlar, bakın. Şimdi modelimizin yarısı oluştu diyelim. Yarısını devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ara modelimi de yapıyorum. Devam ediyoruz. Henüz bitmedi arkadaşlar. İlmeğimi geçirdim. Bakın ilmeklerimi geriye aldım. Şimdi arkadaşlar burada bir tane arttırma yapıyorum bakın. Bir arttırdım. Bir düz. Pardon. Bir arttırdım. Buradaki yanındaki iki düzümü ikisini beraber örüyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ördüm. iki düz. Şöyle ara modelimi yapıyorum. İlmeğimi geçirip ilmeklerimi tekrar geriye aldım. Bakın. Şimdi arka yüzünde örelim. Ön yüzüne geldim arkadaşlar bakın. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ara modelimi örüyorum. Şöyle. Bakın şimdi buradan bir düzümü ördüm. Bir tane arttırıyorum. İki ilmeği beraber sola doğru beraber örüyoruz. Kalan bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmeğimiz var. Bakın. Ara modelimi de örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın arkadaşlar. Şimdi buradan şöyle bakın düzümüzü ördük. Yani şu kısmı şimdi bu tarafa doğru yapıyoruz. Arka yüzünü örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ara modelimizi yapalım. Devam ediyoruz. İki tane düz. Ara modelimi bitirdim. Bakın şimdi bir düz, iki düz ördüm. Bir tane arttırıyorum. İki ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düzüm kaldı bakın. dört ilmek kaldı burada. Yine ara modelimizi yapacağız. Bakın. Devam ediyoruz. Arka yüzünü örüp geliyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ara modelimi yapıyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi bir düz, iki, üç ilmek düz ördüm. Bakın bir tane arttırıyorum. iki ilmeği sola doğru beraber örüyorum. Burada kaldı üç ilmeğimiz. bir, iki, üç tane düzümüz kaldı. Bakın. Ara modelimize geldik. Ara modelimizi de uygulayalım. Bakın arkadaşlar. Şöyle bu şekilde devam ediyor. Şurası bitene kadar arkadaşlar. Ben e, daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Arka yüzünü örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ön yüzüne geldim. Birkaç sırada ördüm arkadaşlar. Bakın ara modelimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmeğimi ördüm. Bakın şöyle. Bir arttırdım. iki ilmeğimi beraber sola doğru ördüm.
Bakın burada ilmeğimiz bitti şimdi. bir, iki düz örüyorum. İlmeğimi geçirip ara modelimi yapıyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın arkadaşlar. Şimdi burayı bitirdim. Bakın şurayı. Şimdi modelimiz, yani bir modelimizi tamamlamış olduk. Burası bir model. Şimdi modeli bu tarafa kaydırmak için şu kısımdan şuraya başlayacağız arkadaşlar. Yani modeli başa alıp şu kısımdan devam edebiliriz. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın şöyle bir çalışma yaptım. Çok güzel bir model arkadaşlar. Bakın anne yelekleri, çeyizlik yelekler. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimiz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.